Herkese merhabalar arkadaşlar. Şimdi arabanın en zorlu noktasını anlatıyoruz, ona çalışıyoruz. En zorlu noktası nedir? Eller. Eller insanı yorar, eller insanı zorlar. Araba kullanmaktan ziyade her zaman için ne diyorum? Kurtarmayı öğrenmemiz lazım. Hocam kurtarma işlemi nasıl olur? Şimdi arkadaşlar bakın, kurtarma işlemi aracımızın hızı e, yüksekken bile el manevralarımızı düzgün yapabiliyorsak kendimizi kurtarabiliriz. Devam edelim hayatım. Şimdi ver gazını. Bakın öncelikle her zaman şunu söylüyorum. Ellerimizin tutma şekli dahi çok önemli. Şimdi e, devam edelim. İleriden sağdan döneceğiz. Peki hocam bunu nasıl yapacağız? Şimdi dönerken arkadaşlar bakın şimdi sağa döneceğiz. E, devam et hayatım. Bir yer bulalım bakalım sağdan dönme noktasını. Ufaktan canlandırıyoruz. Gaz vermiyoruz. Şurası dönüş yeri herhalde. Gaz vermiyoruz. Ayağımız frenin üstünde. Şöyle bir hafif bir eğim yapalım böyle. Ve şu noktada bir önce bir, bir durmanı istiyorum Derya'cığım. Berna'cığım, Derya'cığım, Berna'cığım idare et işte. Şimdi arkadaşlar biz şimdi sağdan döneceğiz. Burası Berna nasıl bir yer? Keskin bir yer. Arkadaşlar sağa döneceğinizi hissettiğiniz zaman direktmen otomatikmen elimiz bu şekilde gelmesi lazım. Peki ne olacak sonra? Şurası boş kalacak. Bu, bu ne bu? Bu formül. Boş kalmaz da şöyle yaparsak ne yaparız? Yanlış hamle yaparız. Böyle kırarken kolumuz gerginleşir. Ne yapıyormuşuz hayatım? Bu şekilde arkadaşlar şu boşluğa dikkat edeceksiniz ve böyle bilek böyle olacak. Böyle yukarıdan falan değil. Hadi şimdi dönüyoruz. Freni bırakıyoruz. Şimdi freni bırakıyoruz. Önce şöyle bir solumuza bir bakıyoruz. Gelen var mı? Aldık şimdi şuradan ve diğer elimiz yukarıda ve bitti. Ver gazını. Arkadaşlar sağa döndük de çekme, ver gazını. Şunu şöyle yapacağız ve bunu bu şekilde. Şimdi onunla çekmek istiyorsunuz. İçgüdüsel bir duygu geliyor. Ver gazını. Çok kırmıyoruz. Devam ediyoruz. Ver gazını. Sağ dönüşler dar, sola dönüşler geniş. Bir kere kırdıktan sonra Berna ne yapıyormuşuz hayatım? Elimizi tutuyoruz. Tutmazsak ne olur? Duran arabalara doğru arkadaşlar aracımızı savurturuz. Şimdi sola döneceğiz hayatım. Sola dönerken ne yapıyoruz? Devam edelim hafiften. Şimdi bekle, bir şey anlatacağım. Hayatım burası geniş bir yer mi, dar bir dönüş mü? Geniş yerlerde dönerken elimizin istifini hiç bozmuyoruz arkadaşlar. Bak sola döneceğimiz zaman da bu elimizi asla alıp da buradan tutmayacağız. Şimdi siz genelde hep bunu yapıyorsunuz. Sola döneceğiz diye el burada oluyor. Hayır. Bu şekilde freni bırakalım. Devam edelim. Hayatım ne yapıyoruz? Bak bunu böyle arkadaşlar şuraya kadar indiriyoruz. Tamam. Sonra bunu iteklerken öbürü yukarıda oluyor. Bak böyle. Ve tekrar bunu hafiften ve ikinci kez ve tutuyoruz. Tutmazsak ne olur? Kendimizi karşı şeritte. Sonrasında bak bekle bakayım be.
Bir anlatım yapayım. Hayatım bak. Şimdi biz bunu kırdık ya, bizim aracımızın yönü buraya doğru gidiyor. Şimdi bu eksende ne yapacağız? Arkadaşlar şu noktada freni bırakalım. Bak böyle. Canım benim şöyle arkadaşlar, gördünüz mü? Şu şekilde de elimizi açmamız lazım. Sol elimizle açıyoruz. Sağdan gireceğiz. Bu ayak freni daha yavaş. Bu zor mu? Zor arkadaşlar. Yani bu öyle iz-, videoda izlediğiniz gibi hemen yapamayacaksınız. Hemen olmuyor değil mi Berna'cığım? Zor oluyor. Hemen olmuyor. Pes etmeyeceksiniz sağdan. Bak şimdi sağa de-, döneceğiz dediğimiz zaman el burada. Freni bırakalım. Evet, alıyoruz hayatım böyle ve tuttuk. Böyle bir bakıyoruz arkadaşlar. Şöyle başımızı çevir. Devam et, durdurmuyoruz artık. Gelen yok. Bak bir kere tuttuk. Kırdık. Ver gazını ve sonra ver gazını. Şöyle avucumuzun içine bir bırakalım be. Dönmüyorsa itekliyoruz ve tekrar indiriyoruz. Ver gazını. Genelde hepinize şöyle bir içgüdüsel bir şey geliyor. Sol elinizle çekmek istiyorsunuz aynı istikamette. Devam ediyoruz. Ee, şimdi sağdan girelim hayatım. Sağdan sinyalimizi verdik. Daha yavaş. Sağ dediğimiz zaman Berna elin nerede olacakmış? Kesinlikle yukarıda arkadaşlar. Bu şekilde. Aşağıdan tutulmaz. Devam et hayatım. Ver gazını ufaktan. Bak harikasın. Ver gazını. Kırıyoruz böyle ve tuttuk. Bu kadar. Bitti. Ver gazını, bırakıyoruz ve tut. Bak bırakma hemen. Bak çektik. Gördün mü hayatım? Ver gazını. Çekme isteği gel. Heh, bu, bu gidecek arkadaşlar. Bu içgüdüsel bir duygudur. Buna yoğunlaşın. Onu, o hatayı yapmamaya çalışacaksınız. Şimdi hayatım biz buradan tekrar sağa giriyoruz. Acele etme, beraber yapalım bir. Şimdi önce bir sağ dönüşümüzü yapalım bir. Bak ufak ufak da devam et. Ver gazını. Bak şöyle önce bir tutalım. Ver gazını. Heh, şimdi al öbür elini. Şuradan alıyoruz. Ve tuttuk. Bak bu kadar. Berna ayak frendi. Bir şey anlatacağım. Şimdi burada tuttuk ya hayatım. Direksiyonu açacağız ya.
Hı hı.
Bununla çekmeyeceğiz.
Bunlar.
Bununla itekleyeceğiz. Tamam bak freni bırak. Bak freni bırakalım bir. Eline bakma. Ver gazını. Ellerinize bakmayın arkadaşlar. Bak bununla iteklerken öbürünü çek şimdi aşağıya. Şu hamle. Tamam, bu videoyu izleyince devam et. Ee, arkadaşlar daha iyi anlayacaksın. Gaz verme. Şimdi devam edelim ufaktan. Şu ileride bir duralım. Bunun çalışmasını, ver gazını arkadaşlar. Mesela bunu bu elleriniz daha oturmadığı için refleksleriniz e, oturana kadar zorlanırsınız. Şimdi sağdan bir gelelim bakalım bir. Devam et biraz daha ufaktan. Hı.
Evet, şimdi biz bunun çalışmasını bir yapalım. Bekle. Şimdi artık rahatça eline bakabilirsin. Giderken ellere bakılmaz. Şimdi öncelikle bir sağa kırıyoruz. Tamam mı hayatım? Şöyle yapalım be. Şimdi önce bir kırıyoruz. Sağa döneceğiz dedik ya. Bunu böyle tuttuk. Şimdi al öbür elini hayatım. Alıyoruz, alıyoruz. Bak şöyle ve tuttuk. Berna. Şimdi nasıl yapacağız? Bak bununla iteklerken öbürünü yukarı çıkart elini. Bak bunu ite. Çok değil. Biraz aşağı. Bak biraz, biraz daha şöyle. <clears throat> Berna şunu bırakayım da bak. Şöyle. Bak şöyle ya hayatım.
Hı hı.
Şurada. Bak indirdik ve bununla itekliyoruz. Anlaştık. Bu zaten şöyle bir şey arkadaşlar. Bir daha yapacağız. Bunu düşünerek yapamazsınız. Bu üç içgüdüsel gelecek. Bir daha yapıyoruz. Şimdi sağa kırıyoruz. Dururken direksiyon sertleşir. Al öbür elini de. Ve kırdık. Tamam mı? Şöyle ve bitti. Dönüşümüzü tamamladık. Artık açma işlemine geleceğiz. Bak onunla çekmeni istemiyorum. Şöyle ya, hiç oynatma. Bunu iteklerken o el yukarı çıksın. Çek o şimdi aşağıya öbürünü. Hayır. Direksiyonla aşağı indir hayatım. Direksiyonla indir.
Neyi indireceğim hocam?
Bak canım benim.
Hangi
Şöyle. Böyle yapacağız.
Ha, direksiyon.
Tamam mı?
Hı hı.
Şimdi düşündüğün için olmuyor. Düşündüğün için düşünürken arkadaşlar hata yaparsınız. Düşünmeden yapmaya çalışacaksınız. Ben bir geçeyim mi? Benim bir izler misin elimi? Bak gel bakayım be. Şimdi gel. Gel canım benim be. Berna yanıma gel be. Geç. Hadi bakalım. Şimdi kendi elini izlemekten ziyade benim elimi bir izle be. Bak şimdi tut benim elimi çek şimdi. Hatta kaldır onu, kaldır. Şöyle bak bir giderek yaparım bir. Bak şimdi. Şimdi şöyle bir sola kırayım ben bir önce. Tamam mı hayatım? Evet şöyle. Burada benim kapım açık herhalde. Heh. Bak şimdi. Şuradan bir sağa gireyim ben be. Bak şimdi. Şöyle dönüşümü yapıyorum hayatım. Elime bak sen. Bak. Kırdım. Tamam mı canım benim? Tamam. Ama şimdi bırak dedi ya. Keşke bırakılmayan bir yer olsa. Burada bırak hissiyatı geldi. Şimdi arkadaşlar ellerini size söyleyecek, bırak diyorsa bırakılacak. Şimdi şuradan bir sola döneyim ben bir önce. Şöyle yapalım bir. Sola dönerken bak böyle kırıyorum hayatım. Tamam. Evet bak böyle. Bak Berna. Şunu istiyorum. Bak itekledim, çektim. İtekledim, çektim. Bir daha yapacağım.
Şimdi sola dönüyorum. Bak elime dikkat et. Arkadaşlar şunu indiriyorsunuz ya. Ben bunu indirince böyle değil. Bak fark ettin mi? Bunu yapıyor.
Hı hı.
Bir daha yapacağım arkadaşlar. Bunu hepiniz yapıyorsunuz. Bak. Şimdi bak bunu böyle indirdim. Ama bu sefer de elim diyor ki artık elini aç diyor. Beni diyor. Çünkü karşıya geçiyorum diyor. Eller size söyleyecek ne yapmanız gerektiğini. Şimdi bir daha dönelim. Arkadaşlar yaptığınız hataları göstermek istiyorum. Bu hatalara bir yoğunlaşın. Şimdi sağa dönüyorum bak. Sağa dönerken orası fabrika mı bir yer mi? Orada bir yere giriyor. Sola döneceğim.
Alışveriş merkezi.
Heh. Şimdi sola gireceğim. Sola girerken şimdi şöyle yapalım bir. Dikkat et bak. Şu değil. Bak sen böyle yapıyorsun. Gördün mü hayatım? Bak nasıl. Berna çektin mi? İtekle buraya gelsin bu elin. Çek. Bunu itekle buraya. Ve şöyle sonrasında. Bak itekliyorum ve böyle. Buna çalışmanız lazım. Buna odaklan hayatım be. Tekrardan döneceğim. Ondan sonra da seni geçireceğim. Anladın mı o noktayı? Bir daha yapacağım. Şimdi sola döneceğim. Bak burada da keskin dön diyor. Burada böyle olmaz. Keskin manevra. Aldım elimi, aldım arkadaşlar şu şekilde. Sonra da bırak diyor. Sonra da diyor ki böyle aç diyor. Bunları nereden biliyorum ben? İçgüdüsel duygu geliyor. Son kez yapıyorum. Biraz evet kafa karıştırıyor arkadaşlar. Haklısınız. Biraz kafanız karışabilir. Çok doğal, normal. Bak şimdi. Çektim. Berna dikkat et. Sen ne yapıyorsun biliyor musun? Bir daha yapacağım. Sen bunu alıyorsun. Böyle yapıyorsun.
Hmm.
Bu. Bak burayı sabit tutuyorsun. Ben de diyorum ki böyle ya. Bunu indirdik ya hayat. Bak bununla iteklerken bu kayacak burada. Sonra bunu indireceğiz. Sonra bununla iteklerken böyle. Anlaştık? Hayatım böyle dönülür. Sonra bak dönüyorum. Şu şekilde ve tekrar itekledim. Böyle. Gel. Zor mu? Zor hocam. Onu oraya koy. Hadi yer değişiyoruz. Gel bakalım.
Hadi bakalım, şimdi emniyet kemerimizi takıyoruz. Arkadaşlar zorlanacaksınız. Zor gelecek ama sabredeceksiniz. Kapımızı kilitleyelim hayatım. Evet, hadi şimdi D'yi alıyoruz. El frenimizi indiriyoruz canım benim. Hadi bakalım, indiriyoruz. Freni bırakalım. Devam et. Zor gelecek ama sabredeceksiniz. Bu hemen böyle, çünkü arkadaşlar bu biraz böyle e, refleksle alakalı. Devam edelim. İçgüdüsel, siz sanıyorsunuz ki böyle dönerken hep böyle bir taraftan sağa dönerken solumla atacağım. Hep böyle bir sert hamleler yapmak istediğinizden kaynaklanıyor. Moralinizi bozmayacaksınız. Çok doğal. Yapamamanız gayet normal ama bu birden oturacak. Ayak frende. Şimdi gel bakalım. Şimdi sağa dönüyoruz bak. Şimdi hayatım getiriyoruz. Heh, kır sağ. Al öbür elini de Berna'cığım, al. Düşünme. Heh, ver gazını. Biraz daha derin kır diyor burası manevra olarak. Tamam bak böyle. Evet bak şimdi. Ver gazını biraz daha. Heh, itekle çek. Heh, şimdi de öyle istedi. Ver gazını. İstedi deme. Ver gazını. Arkadaşlar şimdi keskin manevralarda da artık el bu da keskin gitmek ister. Düşünme hayatım. Ver gazını. Ellerinize bakmayın bir de. Odaklanmayın. Böyle mi yapacaktım, şöyle mi yapacaktım diye değil. Devam et. Böyle yapacaktım, böyle yapacaktım derken o direksiyonun size vermek istediği duyguyu kaybedersiniz. Acele etmiyoruz. Devam et. Evet, ee, kolay değil gerçekten. Şu zaten olduktan sonra da iş bitiyor. Onu söyleyeyim size. Elleriniz oturduktan sonra da, şimdi şöyle düşünün, insanlar sağdan geleceğiz. Bu kadar hızlı nasıl gidebiliyor arkadaşlar trafiğin içinde insanlar? Elleri güzel adamların. Devam et. Şimdi eli zayıf olan bir insan da hızlı hareket edemez. Devam edelim. Siz daha elleriniz oturmadan işte böyle hızınızı fazla yapmak istiyorsunuz. Trafikte ondan dolayı da sıkıntı yaşıyorsunuz. Şimdi bu kadar adamlar nasıl vıcır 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 böyle geçiyorlar oradan buradan. Eli düzgün adamın. Devam edelim. Şimdi sağdan dönüşümüzü yapacağız. Ver gazını. Ben dönerken ne kadar çok bulduk yerde, sen dönerken az bulduk şimdi dönüşlerde. Şimdi ayağımız frende. Şimdi buradan ee, buradan girmeyelim. Bir sonrakinden girelim. Böyle daha dönüş noktamız yakın olan bir yerden istiyorum. Şimdi bak sağ dedi, hemen geldi artık el. el. Evet, ayak frende. Sağ denildiği zaman arkadaşlar elimiz nerede olacakmış? Üst tarafta böyle. Heh, getiriyoruz bak şöyle. Ver gazını. Aldık hayatım böyle Deryacığım. Tamam bak böyle. Hı, ayak. Bak şimdi şöyle bekle. Şunu şöyle yap. Tamam mı hayatım? Heh. Freni bırakalım. Bak Derya, bunu böyle yaparken bunu itekle.
Anlaştık. Onu hafif indirince bunu iteklersin, olacak. Şimdi buradan bir U dönüşü yapalım. Ayak frende. Freni bırakalım. Durdurmuyoruz. Evet şimdi. Heh. Şimdi sola kır bakayım bir. Arkadaşlar sola böyle gir. Fizik al öbür elinde. Fizik tedavi gibi düşünün arkadaşlar. Ver gazını. Elleriniz tabii ki böyle get-, herhangi bir işlem yapma yapmaya kilitlenmiş durumda. Çok normal ve doğal. Devam ediyoruz. Ver gazını. Ufaktan devam et. Hafiften. Korkma. Eyvah eyvah hocam diyor şimdi çıktım kaldırımın üstüne göz hafızasıyla kurtardık mı?
Hı hı.
Şimdi bu el ne diyor? Ver gazını. Gaz ver. Gaz ver. Canlandır. Hadi canım. Aha bu elde gelsin dedi mi Berna? Değil mi? Ver gazını. Bas bakalım bir. Ver gazını. Ellerin sana diyecek. Devam et. Ellerine bakma ama.
Tamam. <laughs>
Ellerinize bakmayın arkadaşlar. Ele bakarsanız önü kaçırırsınız. Ver gazını. Sağdan giriyoruz. Trafiğin içinde hiçbir zaman ver gazını. Ellerimize ayaklarımıza ne yapamayız arkadaşlar? Bakamayız. Vites dahi atmış olsak. Devam ediyoruz. Tuttuk elimizi. Bak. Şimdi bunu iteklerken onunla çek, solunla aşağı itekle, çek direksiyonu, direksiyonu çek. Aha bu. Gördün mü? Onunla çekerken bu kayacak. Bununla iteklerken hayatım böyle. Çek onu şimdi sola. Şu. Bak böyle. Devam et. Düz gidiyoruz. Başka bir şeye odaklanma. Bak bununla iteklerken hayatım. Tam böyle. Devam edelim. Düz gidiyoruz. Ver gazını. Aslında şöyle bir boş bir alan bulmamız lazım. Ver gazını. Boş olacak ya arkadaşlar. Bu işlemi yaparken <laughs> ne kadar çekersek direksiyonumuzun hani e, trafiğin içindeyiz şu an. E, sıkıntı yaşamadığınız bir yere gidin. Boş bir pazar yerine, orada da boş boş dolaşmayın. İşte eşleriniz ne yapıyor? Sağdan gelin. Eşleriniz sizi boş boş dolandırıyor. Bunları çalışın boş yerlerde. Hadi giriyoruz hayatım bak. Aldık öbür elimizi de. Tamam. Tuttuk mu hayatım?
Hı hı.
Heh, biraz gaz istiyor ufaktan. Bak şimdi diyor ki direksiyonu heh, böyle tuttuk mu elimizi? Evet, sonra ne diyor? Bunu diyor itekle diyor. Bu kadar. Birini böyle itekleyeceksin. Onu çekince bu iteklenir. Tamam mı hayatım? Evet böyle. Daha yavaş. Ayağımız nerede? Frenin üstünde. Şimdi sağda bir durmanı istiyorum. Ayak hafif frenin üstünde. Freni biraz daha bırakıyoruz. Her zaman şunu diyorum arkadaşlar. Ee, bir şeyin çok iyisini izlemekten ziyade hatalı kısmını izleyin. Hata yapmayın. Şimdi ben, biz ne yapıyormuştuk hayatım sen? Böyle çekiyordun, tamam mı? Ha, sağ sıkı tut bakayım şurayı. Sen böyle tutuyorsun ya.
Hı hı.
Sen tekrar bununla çekiyorsun. Bak, değil mi? Tekrar ne yapıyorsun? Alıyorsun, bununla çekiyorsun. Fark ettin?
Evet.
Heh. Neymiş hayatım? Bu yokmuş canım benim. Bir daha şöyle bir tutalım bir. Tutuyoruz canım benim şöyle. Hı.
Bunu itek, bunu çekerken ne yapacağız Berna?
Ne şey yap.
Heh, bunu böyle yaptıktan sonra bunu itekliyoruz. Öbür el yukarıda. Şu yukarıda olacak. Onu çek aşağıya. Onu nasıl çekeceğiz? Direksiyonla. Tamam. Normal. Yoruldun da ondan. Hadi bir daha yapıyoruz hayatım. Bunu iteklerken öbürü, tamam bak bunu iteklerken böyle indiriyoruz tekrar. İndir hayatım. Anlaştık mı?
Hı hı.
Evet, şöyle. Devam et sağdan. Evet arkadaşlar, şimdi bu işlemleri yaparken biraz zihniniz yorulacak. Onu söyleyeyim sağdan. Bu işlemleri yaparken yorulduğunuz dakikada ne yapacaksınız? Bırakacaksınız. Başka bir şeye geçeceksiniz. Yani bu, e, devam edelim. Çünkü bu işlemler biraz böyle zihni yorabilir. Ver gazını. Bas bakalım bir. Takıldığınız noktada, artık yapamadığınız noktada hemen başka bir işleme geçeceksiniz. Ver gazını. Ne yapacaksınız? Biraz düz gidin arkadaşlar. Zihninizi dağıtın. Çünkü dediğim gibi bu işlem bilgiyle alakalı değil. Tamamen refleksle alakalı, içgüdüsel gelmesi gereken bir duygu. Düz gidiyoruz hayatım. Artık dönmüyoruz. Çünkü bir noktadan sonra gerçekten zihin yapınız durabilir, donuklaşabilir, hiç sıkıntı yok. Sadece bırakın artık o işlemi yapmayın. Dümdüz gelin, odak noktanız dağıldıktan sonra arkadaşlar tekrardan deneyebilirsiniz. Şimdi ilk çalışmada biraz zor olabilir ama kesinlikle yerleşmiştir. İkinci de kendiliğinden artık bu ne yapacak? Reflekslerle normale binmiş olacak. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Ver gazına. Ee, düz gidiyoruz. Ee, videoyu izledikten sonra yorumlarınızı yaparsanız, beğenilerinizi yaparsanız biraz daha önde e, videolarımız yayınlanır. Başkaları da e, yararlanma fırsatı bulur. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.